Evet arkadaşlar, külbütör kapak contası değişimi yapıyorum şu anda. Ee, yüzeyini birçoğunu temizledim şu an güzel bir şekilde. Eski külbütör kapak contam da zaten sondu. Ee, fakat e, şey olduğum için e, ne derler, kuryelik yaptığım için Mazda altı yirmi altı ile e, terletmeler falan yapmaya başlatmıştı. Ayrıca de kokular falan vardı işte. Ee, şimdi şu da yeni kapak contam. Ee, evet, sizin huzurunuzda şu an açıyorum. Bir yandan çekeyim. Bir yandan, evet, şöyle. Şu an elime dokunduğum zaman gayet yumuşak, gayet güzel geliyor. Ha bu arada ee, P V C, P C V, P V C e, valfinin contası arkadaşlar. E, bir saniyenizi rica ediyorum. Yani şey yapmasın diye. P C V valfi contamız burada arkadaşlar. Buraya takılıyor. Ee, ufaktan çatlama yapmış gibi mi? Yok. Çok tatlı bir çatlama yani. Ya da şeyin kendisinde var. Ee, buraya takılıyor. Ee, hani şey olarak da e, ne derler? <clears throat> Su e, damlama su contası diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Ee, buradan da böyle oluyor. Şimdi biraz sonra üstünde temizleyeceğim bunu. Ondan sonra takacağım. Ee, ayrıyeten de şey yapacağız. Bu arada e, hani derler ki e, sente ayarı nasıl oluyor diye. Sente ayarımız da böyle oluyor. Şu an ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum ama bir de şuradan göstereyim. Sente ayarımız da sıkıntı, bir problem yok. Ee, benim e, P V C contasını değiştirmemdeki sebep şu arkadan aha gördüğünüz gibi buradan devamlı yağ akıtıyormuş. Bu da e, hem içeriği hem de egzozdan yağ kokusu çıkmasına sebebiyet veriyor. E, bu da hani e, araç yağ yakıyor gibi gösteriyor. O yüzden arkadaşlar e, ben bunu değiştirdim. Daha doğrusu tevafuk oldu. Hani e, bunun contası bayağı bir ölmüştü. E, farklı bir şekilde bir çözüm ulaştırmıştım ben bunda. E, Aracımın şeysi de böyle işte. Ee, değiştirince düzeldi yani. Şimdi bir temiz, iyice temizliğini yapıp kapağı, kapağı iyice temizledikten sonra takıp bakalım ilk marşımızı basacağız inşallah. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. E, aldım conta böyle bir şekilde, hani çıkartıp size göstereyim dedim. Biraz kirli ama e, yağları mağları falan bir şeyler var. Yani contayı hani şöyle göstereyim. Bir saniye. Külbütör kapak contamız üzerinde. Ee, şurayı bir temizleyeyim bir saniye. Ay, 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 ay. Şöyle güzel bir şekilde ben daha öncesinden temizlememiştim. Temizleyeyim geliyorum şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar burası katranlaşmış. Ee, bunu şu ucunu şöyle alt tarafa gelecek şekilde getirip şöyle düzgün bir şekilde oturtmaya çalışacağız ama oturtturamıyoruz çünkü uğraştırıyor biraz. Evet. Evet. Şu an kendisi oturmuş bulunmakta. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Zaten oturma şekli de böyle. Oturma şekli de böyle ama bismillah. Şu an gayet güzel bir şekilde oturmuş bulunmakta. Şimdi kapak, kapak contamızı, külbütör kapağımızı temizleyip şey yapacağız. Evet arkadaşlar. He. Şu an bitirmiş bulunmaktayım. Taktım, temizleme yaptım. Az önce marşta bastım. Herhangi bir problem yok. Şu an gayet güzel bir şekilde temizledim. Buyurun şöyle. Eskisi de aha da burada. Ay, belli oluyor zaten. Yağlarından vesairesinden. Hepimize geçmiş olsun diyorum. Evet, sertleşmeler var. İyi yaptım gene de ya, her türlü sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şu an araba gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şu an herhangi bir problemimiz yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kafanıza takılan bir soru varsa yorumlardan bekliyorum. Kolay, iyi akşamlar.